Şifalı Nebatlar Ali Gürbüz. Adaçayı. Boyu elli ila seksen santimetre arasındadır. Mor renkli, hoş kokulu çiçekler açar. Mayıs ve Haziran aylarında çiçek açmadan evvel toplanır. Adaçayını toplamadan evvel ve sonra ellerin sabunla yıkanması gerekir. Adaçayı bal ve sirke ile karıştırılarak mazmaza yapılırsa diş etleri kanamasını önler. Bademcik şişmesine, ağız ve boğaz iltihaplarına iyi gelir. Çay olarak demlendikten sonra hakeza bal ve sirke ilave edilerek içilirse soğuk algınlığına, sinir hastalıklarına, yorgunluk ve ishale iyi gelir. Gece terlemesini önler. Süt içinde kaynatıldığında grip ve boğmacaya karşı en iyi bir devadır. Adaçayı menkuu, iltihaplı yaraları ve çıbanları tedavi eder. Yapraklarından elde edilen toz kanı düzeltir. Mide suyunu tanzim eder. İştahsızlığı önler. Kadınlarda aybaşı düzensizliklerini, aybaşı sancılarını giderir. Rahim iltihaplarını tedavi eder. Ayrıca depresyonlara, titremeye, sersemliğe ve sinir bozukluğuna çok iyi gelir. Adaçayı, ketone, tihujon ve salvion adlı üç uçucu yağları ihtiva etmektedir. Parfüm sanayinde de kullanılır. Bir miktar kurutulmuş adaçayı bir litre suda kaynatılarak içildiğinde karaciğer, akciğer, böbrek ve mesane rahatsızlıklarına iyi gelir. İshali önler. Toz haline getirilen adaçayı yaprakları diş temizliğinde kullanılır. Dişleri sağlamlaştırır, bembeyaz yapar. Adaçayı ezilerek elde edilen mayı ile masaj yapılan saçlar simsiyah ve gür hale gelir. Adaçayı B vitaminini ihtiva eder. Çiçeklerinden elde edilen mayı bir miktar su ile karıştırılarak gargara ve mazmaza yapılır. Bu gargara bademcik iltihaplarına çok iyi gelir. Adaçayı yaprakları toplanarak ezilir. Merhem haline getirilir. Bu merhem sivrisinek, arı vesaire sokmasından sonra sokulan mahalle sürülürse acıları dindirir. Kaşıntıları önler. Ayrıca bazı annelerde bebeği emzirdikten sonra sütün akmaya devam ettiği ve bir türlü dinmek bilmediği bilinir. Bu gibi hallerde göğüs ucuna aynı merhemden bir miktar sürülerek sütün kesilmesi sağlanır. Eski Mısırlılar daha fazla çocuk yapmalarını temin için kadınlarına adaçayı içirirlerdi. Muhterem okuyucu, İtalya'nın Solarno şehrinde on birinci asırda kaleme alındığı zannedilen meşhur bir şifalı nebatlar kitabında aşağıdaki satırları müşahede ediyoruz. Satırların Türkçesi şöyle. Bahçesinde adaçayı yetiştiren insan ölür mü? Ölümün kudretine karşı bahçede hiçbir şifalı nebat yetişmez. Adaçayı sinirleri kuvvetlendirir, ellerin titremesini önler. Onun yardımı ile şiddetli ateşler tesirini kaybeder. Sıhhat kaynağı adaçayı, sıhhat kaynağı tabiat. Dikkat! Çok faydalı olmasına rağmen fazla miktarda kullanılan adaçayı vücuda zarar verir. Lüzumundan fazla kullanılan adaçayı zehirlenmelere sebebiyet verebilir. Bu gibi hallerde damakta şişmeler husule gelir. Derhal bir doktora müracaat gerekir. Seslendiren Abdullah Can.